Beklemek güzeldir ama doğru durakta. Gözün arkada kalacaksa marifet değildir gitmek. Unutma, onu artık unuttum demek bir kez daha hatırlamaktır aslında. Aklında bulunsun sevgilim. Sen beni kandırmadın. Ben inanmayı seçtim. Kimi ölüler bize ne kadar yakın, yaşayanların birçoğu ne kadar da ölü. O da senin gibi seviyor mu dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Gururunu hiçe sayıp dön demezsen her gün arkasından bakmakla yetinirsin. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Bizimkisi bir aşk hikayesi değildi. Aşktı bizimkisi, gerisi hikayeydi. Kadından meleklik bekliyorsan ona cennetini sunacaksın. Kırılmasın diye üzerine titrerdim, o hep üşüyorum sanırdı. Aşk, herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koyamamaktır. En uzak mesafe iki kafa arasındaki mesafedir birbirini anlamayan. Aslında bütün insanları sevebilirdim, sevmeye senden başlamasaydım. Birini ne kadar çok seversek hayat onu bizden o kadar çabuk alıyor. Güle sormuşlar, neden dikenlisin? Beni yalandan değil gerçekten sevebilen tutabilsin diye. Seveceksen yalnız kaldığında aklına geleni değil, hiç aklından çıkmayanı seveceksin. Aşk, kelime değil, bir cümledir. Kurmak içinse özne ile yüklem değil, iki yürek gerekir.
Belki de insan sevmeyi bilmediğinden değil, sevgisine layık biri olmadığından yalnızdır. Yüreğiniz ne kadar kan ağlarsa ağlasın, dünya sizin için dönmesini durdurmuyor. Var olan bir şey varsa o da yokluğun senin. Parayla klas insan olunmuyor. Hayat zorludur ama biz daha zorluyuz. Bedenin yükünü ayaklar taşır, ruhun yükünü yürekler. Zamanımız ne kadar azsa yapacak işler o kadar çoktur. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Birine verilecek sevgin yoksa ona ümit dolu gözlerle bakma. Bir şanstan söz ettirmeyecek kadar mükemmel olmalı aşk. Ona öyle nasıl bağlandın dediler. Ben değil, o bağlandı dedim. Çabuk olgunlaşmak için zeki insanlardan çevre edinmek gerekir. Önemli olan bir omuza yaslanmak değil, o omuzda yaslanmak. İstemiyorum artık kimseyi yanımda. Her gelen biraz daha acıtıp gidiyor nasılsa. Bilmelisin ki sevgiyi çabuk kaybediyorsun. Pişmanlığın uzun yıllar sürüyor. Korkulacak bir yanı yoktu aşkların. İnsan bütün derilerinden soyunabilseydi eğer. Sevgili, arayıp da bulduğun birisi değil, hiç aklında yokken aşık olduğun kişidir. Hayatından gitmeyi tercih edenler için dönüş seferleri sonsuza dek iptal edilmiştir.
Hepimiz zirvede olmak istesek de asıl keyif oraya tırmanırken yaşadıklarımızdır. Çaresiz dertlere düştüm. Yok mu bunun çaresi? Var. Yaşamayı ölecek kadar sevmek. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın ayak koştuğunu anladım. Keşke kendini bırakıp gitse insan ama olmuyor. Bazen tek ihtiyacımız olan bir el ve bizi anlayacak bir yürektir. Bilmelisin ki gerçek arkadaşlar arasına mesafe girmez, gerçek aşklarında. Yalnızlığım, benim çoğul türkülerim. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Kuzu gibi olun diyorlar. Büyüyüp ortaya çıkınca koyun gibi gütmek için sizi. Ne hayır gelir öğüttüğü undan, sunmadığı somundan taşıma suyla dönen değirmenin. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Sevgi emekmiş. Emekse vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Gün içinde başımıza gelen küçücük şeyler gün sonunda koca bir mutluluğa dönüşür. O çocuklar, o yapraklar, o şarabi eşkıyalar. Onlar da olmasa benim gayri kimim var? İnsanın olabileceği boyuta engel olan ne kadar unsur varsa ben buna öfke duyuyorum. Bir tek insanın bize iyi ki varsın demesi var olduğumuz için mutlu olmamızı sağlar. Kan yasası bu insanın. Üzümden şarap yapacaksın. Çakmak taşından ateş ve öpücüklerden insan. Gül benizli isyanım. Eksi çıktıkça kanım, arta durdu bir canım. Ben ölsem bile dipdiri o.